Merhaba arkadaşlar. Öncesinde bunu sosyal medya üzerinden bir açıklama yapma gereği duydum. Geçen hafta Kaş sürüşünden dönerken Elmalı Karayolu üzerinde benim ve kızımın ölümüne sebebiyet veren bir araç sürücüsünün yaklaşık 5 gündür ya da 6 gündür medyada yalan bir haberle tüm motosiklet camiasını zan altında bırakan bir haberi aydınlatmak istiyorum. İsmim Cengiz. Zaten tanımışlardır beni de. Yaklaşık 7 yıldır motosiklet sektörüne iyi bir ürün geliştirerek ve başta Amerika dahil dünyanın birçok yerine ürün üreten bir iş insanıyım. Ve hayatımı 14 yaşından beri motosiklet ve araçların üzerinde devam ettiren birisiyim. Ve genelde de paylaştığım bilgileri, paylaştığım yolları, gezdiğim dostlarımla birlikte bütün herkese anlatmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Aylık ortalama, aylık demeyeyim de yıllık ortalama 50-55 bin kilometre motosikletin üzerinde biz yol yapıyoruz. Gelelim olayı anlatalım. Haberde çıkan olay, motosikletli grup 6-7 kişi aile babasını darp etti diye bir haber çıktı. Ve Show Haber veya diğerleri haberde aynen şöyle: tekme tokat aile babasını motosikletliler darp etti diye manşetlere çıktı ve birinci sayfalara çıktı bu haber. Olayın aslını araştırmadan, olayın gerçeğini dinlemeden, taraflar dinlemeden bu şekilde medyanın haber yapması sadece bu olayla ilgili değil. Artık Türkiye'nin medya anlayışı bambaşka bir hale geldi. Biz ailesi, çocukları, eşleri, dostları olan insanlarız. Aynı araç sürücüsünün içerisinde olan 8 kişi gibi. Biz karayolunda turumuzu tamamlayıp Antalya'ya dönerken sağ şeritte elma kamyonları, sol şeritte de biz kendimiz akıyorduk. Trafiğe devam ediyorduk. Arkamda, en arkada ben olduğum için aniden selektör yapan ve korna çalan gri renkli bir araba geldi. Ve yaklaşık arka plakama 10 santim kalana kadar fren yaparak beni tahrik etti. Ben de elimle yavaşla dedim, nereye gideceğim, sağımda tır var dememe rağmen tahrikler devam etti. Arkamda 13 yaşında kızım var. Sağ tarafa doğru yaklaştım. Tır var. Ona rağmen soldan gitmesine izin verdim. Belki dedim hastası var, acil yetişmeye çalışıyor dedim ve tekrar şeride geçtiğim anda bir saniye içerisinde önümde kazık fren yaptı. Ya bildiğiniz kazık fren. Böyle yavaşlatmak falan değil amacı.
Ne olduğunu anlamadım. Yani aldığımız eğitimler, yaşanan tecrübeler, o kadar sağa solu taramak, her şey bir anda bitti. Çünkü arkamda kızım var. Ani fren yaptığımda üstümden uçabilir. Arabanın ta önüne kadar gidebilir çarpma anında. Ve saniyeler içerisinde arkadan çarpmamak için kurtulduk. Ve artık kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Neyse, sakinleşmeye çalışıyorum. Sağ tarafa geçtim. Sağa geliyor, fren yapıyor. Sol tarafa geçtim. Sola geliyor, fren yapıyor. Ortaya gidiyorum. Tekrar fren yapıyor. Tövbe dedim, Allah Allah dedim, adam belasını arıyor galiba dedim, bizi öldürecek. O arada da olaya şahit olan başka bir motorcu arkadaş cenazeden geliyor. Arabanın içerisinde olayı gördüğü anda da tabii ki tanıklar falan yaptı bize. Eyvah diyor, adam öldü. Bizim olayımızı gördüğünde ve arabayı dörtlüyü açarak sağına yanaştı. Arkadaş dedi, ne yapıyorsun? O sesi duyabiliyorum çünkü ben de artık yanaştım arabaya doğru. Bir de ona hakaret etti. Sen karışma benim işime deyip küstahça. Ben de o arada arabaya doğru yaklaşmıştım. Yaklaşık aramızda 1-1,5 metrelik bir mesafe vardı. Biraz daha yaklaştığımda camı açıktı. Diyeceğim ki ailem var, terbiyesiz, utanmıyor musun diyecektim. Kalmadı. Ani bir şekilde direksiyonunu sol yaparak beni tekrar yoldan çıkardı ve yolu iki yolun ortasındaki yağmur drenajının içerisine girdim ben 80 km hızla. Çıktık. Oradan da kurtuldum tekrar. Bu sefer şiddetle kaçtı. Önümüzden devam etti. Ben sağ şeritten hızlandım ve ileride motorumu emniyetli bir yere alıp kızıma dedim ki sakinleş kızım. Bir şey yok. İyiyiz kızım, çığlık çığlığa ağlıyordu çünkü. Emniyetli bir şekilde bekledik. Ben orada elim ayağım titriyor. Su arıyordum motorun içerisinde. Bu arada baktım sanki o insanlar olayı birebir canlı olarak izlemiş, trafikte akan araçlar. Önde 3 tane araba, ortada bu gri renkli araba var. Arkasında da üçlü araba daha bir şekilde bu adamı yavaşlattılar. İnsanların yavaşlatmasına rağmen en sola yağmur granajının içerisine girerek benim beklediğimi gördü ileride. Sağ tarafta bekliyorum. Ben de kızımdan biraz daha uzaklaştım, motorun ön tarafındayım. Hani gelir, malum rakımı içti, ne içtiği belli değil. Motora motora falan çarpar, hepimizi biçer diye ileriye doğru yürüdüm. Benim yürüdüğümü gördüğü anda arabayı bana doğru çevirdi, üstüme sürdü. Ben kaçtığımda benim kolumla, sağ koluma ve elime çarptı. Aynası maynası kırıldı. Tabii arkadaşın malına zarar verince kendi kendine durdu. Durduktan sonra öyle bir arabadan inip benim üstüme koşup beni akan trafiğin önüne ittirmeye çalıştı. İttirdiği anda ben de onu tuttuğumda biz ikimiz beraber yere düştük. O arada da çocuklar başladı çığlık atmaya.
6 yaşında sanırım videoyu çeken çocuk. Babamı öldürüyorlar, babamı dövüyorlar. Ya arkadaş, benim canıma kasteden sensin. Beni yoldan çıkartmaya çalışan, önümde fren yapan, benim üstüme arabayı süren sensin. Ben yine de hastası var deyip seslenmeyip demek ki dedim psikolojisi bozuk bu adamın deyip sağa gidiyorum, üstüme arabayı süren, bana çarpan sensin. Durup üstüme saldıran, yere düşüren, akan trafiğin üstüne atan da sensin. Sana dokunmuyorum, kafama yumruk atan da sensin. Medyaya çıkıp 6 yaşındaki çocuğunu herkese ismiyle birlikte anlattıran da sensin. Olayın baş kahramanıymış gibi, sanki bütün suç motosikletçilerde de tek kabahatli bizmiş gibi anlatan da sensin. Sen videoların detayına bakmamışsın galiba. Videolarda eşin, baban, kayınvaliden, çocuklar, içerideki akraban, herkes seni tutmaya çalışıyor. Sen elma bagajı açarak elma kasasının arkasındaki tüfeği almak için eşin tuttu seni, farkında mısın? Bu kadar gözü dönecek kadar biz sana ne yaptık ya? Biz doğru düzgün şeridimizde gidiyorduk. Sen bizi tahrik ettin. Sen benim canıma kastettin. Sonra diyorsun ki beni darp ettiler, beni gasp ettiler. 6-7 motorcu beni dövdü diyorsun. Ne hikmetse videolardaki bütün motorcular seni sakinleştirmeye çalışıyor. Aileni sakinleştirmeye çalışıyor. Psikolojisi bozulmuş, travmaya girmiş çocuğuna benim kızım gidiyor. Diyor ki ablacığım biz ölsek daha mı iyiydi? Videoda bir aynen bunu konuşuyor. Sarılıyor. Sen diyor kardeşinin yanına otur deyip içerideki eşyaları ittirip kameraya çeken çocuğun yanına büyük ablasını oturtturmaya çalışıyor. Haberde de diyor ki Antalya hakkında haberinde ne hikmetse işte genç motosikletçi çocuk, genç dediğiniz 13 yaşında bir tane çocuk. Benim kızım. Çocuğu teselli etmeye çalışırken elindeki telefonu alıp gasp etmeye çalıştı diyorsunuz. Bu nasıl bir şuursuzluktur ya? Bu nasıl bir terbiyesizliktir? Arkadaş biz motosikletçi sürücüler, ya oradaki motorlara bakarsan eğer, yani ben Apache değilim, bir şey değilim, işinde gücünde efendi bir aile babasıyız. Hepimiz öyleyiz. Hafta sonu keyifli bir şey tur yapmışız, evimize dönüyoruz. Sen yaylada büyük bir ihtimal alkol aldın. Alkolün etkisinde profiline baktığımız zaman Mustang'ler, Ferrari'ler, Lamborghini'ler gibi bir araç portföyün var. Hızı seviyorsun ve kendini sanırım pistte zannettin sen. Orası otoyol. Senin gibi bizim de aynı şeridi kullanma hakkımız var. Sen nasıl vergi veriyorsan ben senin 3 katın vergini veriyorum. Çünkü bizim motosikletimiz seninkinden daha büyük CC'li. Söylemiyorum fiyatını, markasını, modelini. Vardır zaten, resimlerde görürsün. Senin devlete verdiğin vergi 1 lirayken bizim araç olarak verdiğimiz vergi 3 lira. Sen iki şerit arasında seyir halindeyken benim de hakkım iki şerit arasında gitmektir. İster solumdan giderim, ister sağımdan giderim, istersem solumdan giderim, ortasından giderim.
Nasıl diğer arabaları takip ediyorsan bizi de takip etmek zorundasın. Araç takip mesafesine uymak zorundasın. Kullandığın her araç 120 kilometreden sonra fren dengeleri her şey değişir. Bütün testler 70 kilometreye göredir. Ben 100 kilometre hızla giderken sen benim arkama gelip benim 10 santimime kadar nasıl yaklaşabilirsin? Ola ki ben iyi bir sürücü değildim. İyi bir eğitim almamış, motosikletle ilgili alakalı olmamış yeni motosikletçiyim. Eğitimleri tamamlamışım. Ya acemi bir arkadaşımız olsaydı, senin yaptığın o hareketle bir aile yok olmuş olacaktı. Sen de cezaevinde olmuş olacaktın. Bu mu? Yapman gereken bu mu? Sen nasıl bir travma yaşattıysan daha öncesinde ki eşin, annen, baban aynen arkadaşlara şunu söylemiş. Oğlum biz yıllardan beri bu deliyle uğraşıyoruz. Ne olursunuz buna uymayın diyen senin ailen. Videonun tamamını izle var. Sen orada küfür ediyorsun herkese. Ailenin yanında, çocuğunun yanında. Bu mu senin ahlak anlayışın? Bu mu senin terbiyen? Bu mu senin çocuklarına sahip çıkman? Bu mu aile babası? Bence değil. Çünkü yayınladığınız videoda motorcular hiçbir şekilde hakaret etmiyor. Hiçbir şekilde küfür etmiyor. Herkes ne hikmetse seni tutmaya çalışıyor. Saldıran ben miyim? Sen misin? Üstüme atlayıp kafanı patlatan ben miyim? Sen misin? Buna bakmak gerekiyor. Arkadaşlar, yani Antalya donanım hakkında bir haberin altına baktığım zaman 300 tane yorum var. Bunun 50 tanesi motosikletçilere ait. Allah bilir motorcuya ne yaptı derken yorumlarda diğer arkadaşlar ne kadar canisiniz siz ya. Biz toplum olarak ne hale geldik ya? İnanamıyorum. Adam arabasına pompalıyı takıp bütün motosikletçileri paramparça edecekmiş. Bunu görmüyor musunuz? Alenen hakka tecavüzdür bu. İşte neymiş de saçma sapan yani aklımın ucundan geçmeyecek fantazileri var. Ben hepsini ezer geçerim. Sen kimsin ya? Sen ne hakla bu insanları bu kadar zan altında bırakarak medyaya çıkıp haber yaptırıyorsun kendini? Olay daha çok yeni arkadaş. Kabahatli olan sensin. Haberlere çıkartan sensin. Ve bütün Türkiye'deki motosikletçileri zan altında bırakan yine sensin. Suçlu olan ben miyim? Araç sürücüsü sen misin? İnsan önce kendine bakmak zorunda. Geçmişine bakmak zorunda. Kültür seviyesine bakmak zorunda. Medeniyetler topluluğu içerisindeki ahlakına bakmak zorunda.
Bize küçüklükten beri öğreten ahlaklı, iyi bir insan ol. Topluma, vatana, millete hayırlı bir insan ol diye öğretildi. Ama anladığım kadarıyla toplumun büyük bir kısmı magandalık, racon kesme, fedailik, efelik, mafyalık, saçma sapan yorumlarla gidiyor. Yorumlardan dolayı bunu söylüyorum. Biz Türk toplumu olarak böyle değildik. Bize ne oldu ya? Hepimiz aynı candan aynı yerden gelmeyiz. Bir savaş olduğu zaman komşunla hiç olmadığın bir durumda sırt sırta vermek zorundayız. Trafikteyiz ya. Senin gibi ben de ailemle iyi bir hafta sonu geçirip evime gitmek üzereyken sen benim canıma nasıl kastedersin? Sen beni öldürmeye nasıl teşebbüs edersin? Arkadaş, suçlu ben miyim? Sen misin? Bakın arkadaşlar, araç sürücüleri, ben de araç kullanıyorum. Aylık ortalama 14.000 kilometre yol yapıyorum her ay. Olabildiğince en küçük motosikletinden en büyük motosikletine kadar hakkımın olduğu kadar yol veriyorum. Ve onları koruyorum. Gördüğümde birçok olay var. Siz ben de dahil araba kullanırken bir demir kafes içerisine sıkıştırılmış insanız. Önümüzde bir cam, sağımızda solumuzda bir ayna, ortamızda bir tane dikiz aynası. Bakabildiğimiz yer sadece burası. Ne doğanın kokusunu alabilirsin, ne etrafın tezek kokusunu alabilirsin, ne rüzgarın kokusunu alabilirsin. Ama biz motorcular motosiklet sürerken araç kullananların dışında 17-18 tane noktayı aynı anda izlemek zorundayız, taramak zorundayız. Çünkü biz kaportamız, canımız, kıyafetimiz var sadece kumaş parçası. Bir de kafamızda bir kask var. Geri kalan da artık şansımıza kalmış. Biz bunları göze alarak risk almışken, motor kullanırken, hayattan zevk alırken, mutluluk duyarken araç sürücüleri ne hikmetse sürekli bizleri taciz ediyor. Sürekli üstümüze yürüyor. Ya arkadaş, bu şerit senin olduğu kadar da bizim de hakkımız ya. Aynı çizgiler içerisindeyiz, aynı standartlar içerisindeyiz. Karayolu yönetmeliğinde ikimiz de aynıyız. Araç sürücüleri motosikleti fark edin. Biz insanlar olarak, aile babası olarak, dostlar olarak motosiklet kullanmak istiyoruz ya. Arabalar tarafından, araçlar tarafından, kamyonlar tarafından sıkıştırılıp canımıza, malımıza ya da buradan gitmek istemiyoruz. Ölmek istemiyoruz açıkçası. Daha geçen Adana'da üst düzey bir tane komutan bir arkadaşımız. Otobanda faili meçhul bir tane araba sıkıştırıyor sabahın köründe. Adam belden aşağısı felç. Bunun gibi birçok örnek var. Senin de var etrafında.
Ey arkadaş, senin de var. Sen de Antalyalısın. Değil mi? Binmişsindir garaj arabalara. Hiç mi yok etrafında bir arabanın ya da traktörün sıkıştırıp altında kalıp vefat eden kişiler? Niye? Dikkatsizliğinizden. Araç kullanırken kendinizi başka bir dünyada zannetmeyin. Sağda solda sohbet ederken diğer canlılar da var bu trafikte seyreden. Onları da görmek zorundasınız. Basın medya kuruluşları bir şeyin gerekçesini bilmeden, iki taraflı dinlemeden, olayın akıbetine varmadan sen benim yüzümü, kızımın yüzünü benden izin almadan nasıl haber yaparsın? Yazılı bir izniniz var mı? Sen arkadaş bu videoyu çekerken gizli bir şekilde iznin var mı elinde? Bu da hak mahrumiyeti. Hak hukukiyetine tecavüz diye geçiyor, biliyorsun değil mi? Sen benim kişisel veri haklarımı, yüzümü, kızımı, her şeyimi göstermeye hakkın yok. Bunu hukuki süreçte zaten karşılıklı görüşeceğiz. Ama senden ricam, motosikletler giderken veya trafikte giderken onları fark et. Bu inşallah sana bir ders olmuştur. Biz sana bir ders vermek istemedik. Sen kendi kendine bize ders vermek istedin ama olay bambaşka bir boyuta gitti. Bunu başlatan da sensin, sonlandıran da sen olacaksın. Ama biz motosikletçiler emin ol durmayacağız. Araçlar bizi fark edene kadar her gün kampanyalarımız devam edecek. Araç sürücüleri, ne olursunuz motosiklet sürücülerini fark edin. Biz de bu yoldayız. Bizim de bir ailemiz var. Bizim de bir canımız var. Bizim canımıza kastetmeyin. Biz de sizler gibi gözü kulağı olan insanız ya. Başka bir şey değiliz. Kalın sağlıcakla. Umarım araç sürücüleri de en küçük motosikletten en büyük motosiklete varıncaya kadar bizleri inşallah görürler. Avrupa'da bisikletin 1,5 metre sağına ve 1,5 metre gerisine, soluna yaklaşamazsın, yasak. Çünkü onun hakkı o şerit. Bisikletten bahsediyorum bakın, motosiklet demiyorum. Bisiklet. Ama Türkiye'de ne hikmetse bizim yollarımızda herkes bizi Apache, gangster, biz abi çalışan insanlarız. Doktorumuz, avukatımız, hakimimiz, savcımız, herkes motosiklet kullanıyor. Çoluğumuz, çocuğumuz. Biz topluma, Türk toplumuna faydalı insanlarız. Emin olun faydalı insanlarız. Biz kötü insanlar değiliz ya. Senin abin gibi, senin amcan gibi, senin akraban gibi normal insanlarız. Bu canilik nedir ya?
Bu kadar katilce olmak sebebi nedir? Nasıl sen bir insan hareket halindeyken üstüne arabayı sürebilirsin? Ben iki tekerim, sen dört tekersin. Senin her yerin demir parçası. Benim her yerim beden parçası. Sen mi haklısın, ben mi haklıyım? Sen mi suçlusun, ben mi suçluyum? Evet, sana söylüyorum arkadaş. Size, araç sürücülerine, ne olursunuz motosikleti fark edin. Bizim de bu hayatta yaşamaya hakkımız var. Biz motosiklet kullanmak istiyoruz. Ölmek istemiyoruz. Kendinize iyi bakın.